Hepinize uzun bir aradan sonra merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma bayağıdır video atmıyordum. Ee, yeni bir içerik ürettim ve ona e, o böyle bir video çekmek istedim. Ee, bugün yapacağımız şey ne? Tabii ki de e, farklı tırnak tasarımları yapacağım tırnaklarıma. E, şu iki rengi çok sevdim böyle. Galiba bunlarla yapacağım ilk önce. Sonra burada var. Orada bir sürü oje daha var. Şu an bunları gösterdim sadece. Ee, şunlar falan böyle. İkisi de pembe bu arada. Bu açık pembe, bu biraz kapalısı. Tırnaklarıma farklı renklerde ojeler uygulayacağım. Şu tırnağıma uygulamayı düşünüyorum. Orta parmağıma. Ama baş parmağıma da uygulayabilirim. O zaman hadi geçelim. Videoda da söylediğim gibi şu iki renge karar verdim arkadaşlar. Şöyle. Biri parıltılı, biri mor, biri Flormar'ın, birisi de Beethoven. Ee, Beethoven bir numaralı ojesi. Şöyle. Hı. Yani bunun da kaç numarası? Bunun numarası yazmıyor. Ha, on beş numaralı. Flormar'ın on beş numaralı ojesi. Şimdi bunları tırnağıma süreceğim. Ee, bakalım nasıl olacak. İlk defa iki tane ojeyi birden kullanacağım. Bu arada bunun fırçası daha kalın. Şöyle. Yani diğerinin daha ince. Şu baş parmağıma yapayım. Ee, nasıl bir şey yapayım? Şöyle buraya böyle bir şey süreyim. Şöyle görebiliyor musunuz? Dur azıcık yaklaştırayım. Şöyle bir tarafa bunu, diğer tarafa diğer tarafımı. Bu arada camım açık, ses gelirse özür dilerim. Tamam, bu yeter. Şöyle sürdüm. Şimdi diğer parmağıma da mor süreceğim. Yani bunun yarısını da mor süreceğim. Şimdi bayağıdır mor ojemi sürmedim. Ancak güzel olacak. Farklı renklerde çok güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle oldu bu arada. Allah. Az daha dökülüyordu. Ama dökülmedi. Yani biraz döküldü, o kadar. Çok da dökülmedi. Elimde hep oje oldu ya. Neyse, bu şu an önemli değil. Hmm. Arkadaşlar daha demin annem geldi. Çok özür dilerim. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada şöyle oldu. Bence rengi bayağı güzel oldu ve renklerini oturtturmuşum birbirine. Yani çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir renk.
Oldu. Kamerada renkleri pek görünmüyor ama çok güzel oldu bence. Böyle. Bunun rengi mavi gibi gözüküyor ama aslında şu tonlarda, yani şu tonda bir gri ve simli bir şey. Bence ilk tırnak şeyimiz güzel oldu. O zaman ben bunu çıkarıp geliyorum. Evet, parmağımdaki ojeyi şu anda çıkardım. Pek çıkaramasam da çıkardım. Ee, şimdi iki renge daha karar vermem gerekiyor. Ee, yine mor kullanayım diyorum. Çünkü morla şu pembe iyi duracak gibi duruyorlar. Şöyle. Bu arada şu pembe e, Nudelook'un iki numaralı ojesi. Şöyle çok tatlı bir rengi var ama görünmüyor. O zaman tekrar yapalım bunu. Ee, bu sefer üç oje mi kullansam acaba? Güzel durabilir. Şu üç rengi kullanacağım. Farklı farklı. Şöyle bir şey damlattım. Şimdi pembeden damlatacağım. Bu pembe de hiç görünmüyor yani. Niye? Ojeler birbirine karışacak. Yani yavaş yavaş. Şimdi gümüşünü kullanacağım. Bu arada şöyle oldu bir renk. Ten rengi gibi bir renk pembe ama kamerada ten rengi çıkıyor ama aslında pembe. Ay var ya, çok güzel oluyor ayrıca. Bakar mısınız? Bunu tamamlayınca var ya, üf. Ne güzel durur. Şimdi tekrardan biraz mor damlatacağım. Tamam, mor damlattım. Şimdi biraz daha şuralarda pembe olsun aynen. Ay bakar mısınız? Çok güzel oldu ya. Gerçekten bakın. O kadar güzel oldu ki. Çok güzel oldu bence. Bakar mısınız? Evet, şimdi de arkadaşlar kamerayı kapattığım zaman iyice dağıldı bunlar. Çok kötü durdu. O yüzden sildim ve tekrar yapmayı düşünüyorum. Şöyle yine üç renkten. Ama böyle desenli desenli mi yapsam? Şöyle desenli desenli uygulayayım.
Hmm. Niye ben yapamıyorum hiçbir şey ya? Azıcık da siyah mı eklesem acaba? Siyah kullanmadım hiç. Aynen, biraz da siyah ekleyeyim. Hepsi düşüp duruyor. Hmm. Açtım. Bu arada arkadaşlar e, kameramın şarjı az. Yani her an bitebilir ve video kısa olursa çok özür dilerim. Yani çok kötü duruyor ya. Olmaz ki böyle. Azıcık düzeltmeye çalışıyorum. Ama olur yok arkadaşlar, kötü. Bunu yine çıkaracağım. Yoksa kötü duruyor yani. Evet, yeniden çıkardım. Bu sefer daha farklı bir şey yapacağım. Gümüş kullanmayacağım bu sefer. Sadece bunlar. Aynen, ten rengini de kullanmayacağım. Fazla gitti oraya ya. Hiçbir şey beceremiyorum. Bu video çok kötü oluyor. Kötü yerlere gidiyor. O yüzden bir başka bir şey deneyeceğim. Gümüşsüz olmuyor. O yüzden gümüş renkler rengini kullanmak zorundayım. Yoksa kötü duruyor yani. Gümüşle mor kullanacağım yine. Bu arada burada üç, dört, beş tane ojem var. Yani az ojem var çünkü ben fazla oje süren biri değilim. O yüzden ya bunun şeyi kalın olduğu için her yere dağılıyor. Bakar mısınız? Yani dağılıyor. Hey, çok güzel oldu ya. Şuna bakın. İnanmıyorum. Bence en favorim bu benim. Ama biraz taştı şuralara. Buraları bir düzelteyim. Azıcık da mor ekleyeyim. Ay, en favorim bu oldu ya. Şuna bakar mısınız? Bence iki, hepsinin arasında en güzeli. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tip videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.